Gelişiyle nefes vermişti boğulan geleceğime. Gözleriydi beni ben yapan, onun bakışlarındaydı aslında. Belki hasretti bu yürek yalnızlığına, ama hayatımın ön sözlerini bakışlarıyla süslüyordu hep. Ben de bakışlarıyla büyüyordum gözlerinde, gözlerimde. İlk bakışını düşlüyorum düşlerimde. Ne suskun, ne masum bakıyor bensiz geleceğine. Peki cesaret edebilecek miydim konuşmaya? Gözlerimi gözlerinden alıkoyabilecek miydim? Ama umursamıyorum artık. Ne cesareti, ne de içimdeki korkuyu. Çünkü çökerttiği solumda kan revan içinde kalışıydı o an. Yarım bırakmıştı beni. Bensiz her nefes alışıyla. Belki de istiyordum onu, onsuz geçen hayatıma. Peki eşlik edebilecek miydi? Gözüne koyarcasına eşlik edebilecek miydi? Ama kader işte. Boyun eğmeliydim istek dışı olsam da. Ben seni sensiz yaşamaya mahkum olduğumu biliyorum. Zaman tükeniyor. Gel artık. Belki güneş ve yıldızlar her gün, her gece parlar. Ama unutma yar, unutma. Kara şimşek çaktı mı gökyüzünde? Ne geceyi aydınlatan yıldızlar, ne de bedenini ısıtacak güneş kalacaktır gökyüzünde. Tıpkı umudun gibi, umudun gibi.
Etrafımızdakiler hiç başlamayan seni ve beni karartmaya niyetli. İzlemekteyim ama bunu unutmasınlar yar, unutmasınlar. Ben gerçeğine sahip olmasam bile ruhuna esir kalacağım elbet. Peki, peki sevecek misin sen de beni? Veya sevecek misin kendini? Çünkü sevgim seni içime hapsetti ve sen benim artık. Sevmeyeceksen bile sevileceksin bir ömür boyunca. Sevsen, sevsen zaten kendini bulacaksın benliğimde ve ömür dahi ayıramayacak seni senden. Gel, gel yabancı olmadığın yere yerleş. Kalbimin doğusuna, kalbimin doğusuna, doğusuna.